Dersimize son verelim. Zaharal fesadu fil berri vel bahri. Karada ve denizde fesat çıktı. Karada ve denizlerde bozulmalar oldu, ifsat oluştu. Neden? Bima kesebet eydin nasi. İnsanların elleriyle yedikleri naneler sebebiyle, insanların elleriyle işledikleri günahlar sebebiyle karalarda ve denizlerde bozulmalar oldu, fesatlar oluştu. İnsanlar tevhidi bırakıp, sadece Allah'a kul köle olmayı bırakıp, sadece Allah yasalarını uygulamayı bırakıp, Allah dışı varlıkların yasalarını uygulamaya başlayınca, insanlar tevhidi bırakıp da küfre ve şirke düşmeye başlayınca, yeryüzünde dengeler bozuldu, karalarda ve denizlerde fesatlar oluştu. Denizlerdeki fesadı nasıl anlayacağız? Yani denizler şehirlere doğru biraz yaklaştı ya da içeriye doğru biraz çekildi anlamına mı? Hayır, o anlama değil. İnşallah biraz sonra söyleyeceğim. Karaların ve denizlerin dengesi bozuldu. Mesela kimyasal atıklarla biz yeryüzünün dengesini bozduk. Arabaların egzoz borularından çıkan o zehirli gazlarla biz havanın fıtratını bozduk. Ya da meyvelere hormonlar vererek, ilaçlar vererek daha çok para kazanacağız diye insanlar meyvelerin, sebzelerin fıtratını bozdular. Böylece insan sağlığını dinamitlediler. İşte yeryüzünün en lanetli toplumu Yahudiler tohumun fıtratını bozdular. Meyvelerin, sebzelerin fıtratını bozdular. Böylece insanların sağlığıyla oynadılar. Şehir planlama modelini biz Amerika'dan aldık. Benim belediye başkanlarına bir diyeceğim yok. Hepsi Müslümandır ama uyguladıkları model Amerikan modeli, şehircilik modeli. İşte şehirde bir karış asfaltsız yer bırakmayacağız diye her tarafa asfalt yapıyorlar. Böylece asfaltlar streslerin sebebidir, bunalımların sebebidir, hastalıkların sebebidir. Fıtratları bozuyoruz. Deniz ürünlerini bozduk, karadaki ürünleri bozduk. Böylece ne yapıyoruz? Ellerimizle yaptıklarımız sebebiyle karalarda ve denizlerde fesat açığa çıktı, ifsat açığa çıktı. Bakın Allah diyor ki: لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Ben diyor sizin bozduklarınızın bir kısmını size tattırıyorum ki belki tevbe edip de dönersiniz, vazgeçersiniz bu hareketlerinizden diye sizin ellerinizle bozduklarınızın bir kısmını size tattırıyorum, bir kısmını yine ben sizden koruyorum diyor Allah.
Eğer ellerimizle yaptıklarımızın tümünün acısını Allah bize tattırsaydı, şu anda belki hiçbirimiz hayatta olmayacaktık. Hepimiz belki hastanede olacaktık ya da ölmüş olacaktık. Siz ellerinizle kendi hayatınızı bozuyorsunuz. Ellerinizle yaptığınız bozmaların bir kısmını ben size tattırıyorum. Belki vazgeçersiniz, belki ifsattan, belki şu bozgundan vazgeçersiniz de bana kulluğa dönersiniz diye, bana isyan içinde bir hayatı yaşamaktan vazgeçersiniz, küfür ve şirkten vazgeçersiniz. Benim yasalarımı bir kenara bırakıp da birilerinin yasalarını uygulamaktan vazgeçip tümüyle bana kulluğa dönersiniz diye ben yine sizin ellerinizle yaptığınız o ifsatların bir kısmını sizden kurtarıyorum, uzaklaştırıyorum. Sadece az bir kısmını size tattırıyorum. Allahu Teala Hazretleri o tattırdığı azlardan da bizi korusun. Düzen bozuculardan etmesin. Kendi düzeni istikametinde hayat yaşayan kullarından etsin. Küfürden ve şirkten uzaklaşmış, sadece kendisine kul köle olan tevhid ehli müminlerden eylesin bizi. Burada kalalım inşallah. Önümüzdeki hafta Rum suresini inşallah bitireceğiz. Lokman suresine başlamış olacağız. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden Rum suresinin öteki ayetlerini tanımak için tekrar bir araya gelmek üzere. Allah'a emanet olun. Subhan.